Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğim. Ben lolbit Tekboynuz. Ve bugün sizinle Avon satacağız.
Dünya neredeyse ikiye ayrılacak. Eskisi gibi olamayacağız.
Kuş için çok özür dilerim.
Yepyeni kurallar ve kanunlar bizi bekliyor.
O kuş nerede?
Her şeyi dönüştürmeye ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Onun çok özellikleri var.
Teknolojik bir rönesans başlıyor diyebilirim.
Bir de öter.
Sağlık alanında olmasını isterim.
Neyse onu boş verin. Bugün sizlerle Avon satacağız.
Beklentiler yüksek. Astrologlara göre 2021 değişim yılı olacak.
Tabii ki de alırsınız. Neyse gidiyoruz.
Ülkelerde dengesi önemli istiyor.
Bugün sizlerle Avon satacağız.
Sağlık nedeni büyük ödül alacak.
Bunlar parfümlerimiz.
Yarın gelirse 2024 Pandemiyle birlikte hayatımızda birçok değişimin yaşandığı zorlu bir yılı geride bırakıyoruz.
Bunlar aynılar. Bu da iyi.
Peki 2021'de bizleri neler bekliyor?
İyi. Şunlar kız parfümleri galiba.
Koronavirüsü dönebilecek miyiz?
Bir gösterelim sizlere.
Dünyada ne tür gelişmeler yaşanacak? İşte astrolojik açıdan cevabı.
Bir bakın da.
Avrupa Birliği gibi çeşitli ülkelerin daha fazla çatırdamaya başladığını, Amerika Birleşik Devletleri'nin güç kaybettiğini, doğudaki çeşitli ülkelerin ise güçlendiğini göreceğiz.
Arkalarına bir bakalım. Okuyun. Zamanımız var. Durdurarak okuyabilirsiniz.
Biz de aslında ülke olarak çok iyi bir pozisyonlama alıp kendimizi daha güçlü bir şekilde konumlandırma şansına sahip olacağız. 2021 güzel gelecek, ben inanıyorum. Ben arkadaşımdan biraz daha karamsarım. 2021'de de bu sıkıntılar devam edecek gibi. Maalesef koronavirüs 2021 ile beraber halen daha hayatımızda gibi duruyor.
Büyük değişim devrimleri de tetikleyecek.
Hak ve özgürlük isyanları olacaktır. Rejimi değişen ülkeler dahi olacaktır bu anlamda.
Okudunuz ha?
Gelişmeler sanal para yükselip yaygınlaşacak.
Tamam, devam edelim. Bu da parfümümüz.
Şimdiye kadar eğer 3 birim hızla ilerlediyse dünya 15 birim hızla ilerliyor.
Bir bakın adına, bir de bakın kız mı erkek mi?
Teknolojik bir rönesans başlıyor diyebilirim bu anlamda. Kripto paralar tekrar yükselişe geçiyor.
Böyle bir parfüm.
Her şey sanala dönüyor. Çok normal.
Avon parfümü.
Dünya kuraklık alarmına geçecek.
Bir bakalım.
Dünyada kuraklık vurgusu başlayacak. Bu da demek oluyor ki toprak sahiplenmek önemli olacak. Tarım daha fazla ön plana çıkıyor. Türkiye iyi bir pozisyonlama alarak çok daha güçlenerek çıkma şansına sahip olacak. Biliyorsunuz geçtiğimiz 21 Aralık'ta Jüpiter ve Satürn arasında büyük kavuşum olarak da bilinen nadir bir hizalanma gerçekleşti. Bu büyük ve çok güçlü etki bakın 2021 yılında hangi burçları olumlu yönde etkiliyor?
Tamam. Okuyun. Durdurarak da okuyabilirsiniz.
Kova burçları yeni dünya düzenini kurmanıza yardımcı olacak olan burçlar.
Tamam. Yaptık. Şimdi bunlara bir bakalım.
Teraziler ve ikizler burçları oldukça şanslı gibi.
Şimdi onu dinlemeyelim. Hiçbir şey yok.
Geçiyor diye düşünüyorum.
Şimdi bunu da görüyorsunuz.
Herkesin olursa hepimiz iyi oluruz.
Böyle döndürelim. Burada bir şey yok. Burada da bu olsun bakalım.
Kızaklar yüksekten atladı, giderek hızlandı. İki arkadaşını böyle devirdi.
Tamam. Okuduysanız böyle koyuyorum. Bu da özel kadın mı erkek mi bilmiyorum ama şurada bir şey yazıyor.
Görüntü Endonezya'dan sel suları binanın adeta altını oydu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor. Endonezya'da mı Müslüman ülkede mi?
Sularda İslami.